Arkadaşlar part 2 geldi. Part 2 en son bir şey sıralıyorduk. Sıralayabiliriz şimdi. Arkadaşlar bunu şöyle koydum. 5 patates. Sushi. Güzel bir sıralama. Bu dedi. Deneyelim.
Eliz. Eliz bak.
Ay ne oldu? Yanlış bir şey oldu. Ben bu
Sola.
Diğeri geliyor. Bu deli gerçekten. Kalemim yok, silgim yok. Sınıfta kaldım, haberim yok. O şarkıyı koydum bu arada. Part 3 yokum. Yok. Maalesef part 3 yok. Böyle bir sıralama oldu. Baştan. Şaka şaka baştan değil. Arkadaşlar filmimi izleyin. Tüm anneler sihirli ama bizimkisi bir peri. Sihirli annem şeyi oldu bu. Sus bir. Sihirli annem şeyi. Tüm anneler sihirli. Biz biriz biriz biz biriz. Öyle bir şarkı vardı. Biz biriz. Diğerine geçelim. Part 3 yok dediğim gibi. Arkadaşlar bu var. Diğerine geçelim. Arkadaşlar nasıl efekt, diğerine geçelim. Arkadaşlar kayboldum. Ne olur beni bulun. Deneyelim. Sıra bunda. Ne çıkacak? Bunda. Gözüm kanıyor. Diğerine geçelim. Ben labubuyum, ben bir labubuyum, ben bir labubuyum, ben bir labubuyum, ben bir labubuyum. Çok güzel değil miyim? Diğerine geçelim. Özgür'ün sesi duyulmasın diye bağırdım bu arada. Alınmayın. Sizi çok seviyorum. Diğerine geçelim. Allah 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 Allah. Bay bay. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok kanala abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Sizi çok seviyorum bu arada.
Eliz.